Hani bir sigara gelen orada içiyordu.
He? Olmaz mı?
O yüzden Kıbrıs'ta dolapta içmiyorum.
Niye bir girdi?
Ama tabii burada da mükemmel mutfağını
Öyle bir şey yapalım ama bak. He? Olur tamam yaparız. Sahte altın var mı bunlar? Bunlar hep gerçek herhalde yaptırmak da.
Dinleniyorum ben şu anda.
Yarım saattir yanında Tuğba senin arkandan
Yine de çocuk birkaç şeyler
Bunları ben mi yaptım
konuşuyor.
için topla git.
mesela?
O ne var ya.
Konuşsun. Konuşsun. Ne yapayım konuşsun.
Ben şey seviyorum abi.
Tuğba yarım saattir Meryem'in arkasından konuşuyorsun.
Bembeyaz.
Yan yanasın duymuyor seni.
Ama bak mesela bunları var ya hiçbir
Duymuyor.
Kim mi?
şey değil, eski tertemiz O kadar güzel ki kullanışlı.
Olsun. Boş ver. Konuş ne olacak ki?
Ben mi konuşuyorum Meryem'in
Ben mesela ev aldığım zaman
Sen
arkasında?
duvarlarımı
Öyle de öyle.
konuşuyormuşsun öyle diyor.
Bak şurası hiç yan tutmaz.
Vay anasını ben nasıl bir insanım be?
Ve hiçbir şeyle değil. Yani kullanışlı Fırçayı yazdım kız kız çok şey.
Ben bu dünyada niye yaşıyorum?
Beni bile yanında çekiştiriyor.
ben mesela duvarlarımı beyaz yaptım.
Buranın ilk hali bildiğiniz şey gibi.
Yok. Duymuyorum. Öyle bir yorgunum ki.
Milli mutfak.
Öyle bir yorgunum.
Tahmin edebiliyorum eski yapı
Yani öyle bir
Öyle.
çünkü.
yorgunum ki.
Ama eski
Öyle bir
Yorgun
yapı
yorgunum.
olmasa duyacak ve cevap verecek.
Tabii bir tık onunla da alakası var.
Duydun mu ne demek istedi yani?
Yok kız.
Ne demek?
Diyor ki yorgunluğuma ver yani diyor.
Bana mı takıldım her yerim?
Ben
Yorgunluğuna
Kız yok.
çok şeyimdir biliyor musun?
mı verdi?
Aha.
Aa.
Ben de çok sıkıntılıyım.
Bugün pişmemiş
Ben işte o yüzden
Şey leke, kir ama yapacak hiçbir şey yok.
sarmayı da yine getirmiş.
Tabii.
Enerjik olması lazımdı.
ben o yüzden çocuğumu
Tabii yedireceğim tek tek elimle.
Bak dün dün o kadar
Ve
Yıkamaya yapacağım yani.
ağladın.
Dün değil kız pazartesi
Ben pişme
Kalın kaldır.
ağladım.
dün değil evvelsi gün.
Şu olmaz sadece bu salon
He, pazartesi ağladım.
O sarmayı bana getirmesini bekliyordum mesela
açıkta
Ama üzüldüm.
ben.
Ben boşuna Boşuna.
Gerçekten üzüldüm şimdi. Yani içten üzüldüm.
Benim evimde
Sana bir şey
O yani o bilerek yapılan bir şey değil
hiç olmaz.
Ben perde salon perdemi dört kere yıkadım.
ağlamak. İçten üzüldüm.
Var ya
Sarmam olmadı diye. Filiz abla yaktın beni.
Ertesi gün ağlayacak.
Hala daha kaç gün geçmiş Filiz.
Hayır, yıkadım.
sorsalar sorsalar gelin evi pişirtmemiş kızı, kızı ağlattı derler.
Kırış yanlış atmışım. Perde ayarını attım aslında.
Evet.
Muhtemelen elim kaydı.
Gerçekten
Kaynayarak
Ama Filiz
unutmuş.
yani. Çünkü
abla.
Sonradan üzüldü bize pişirerek yedirmediği için.
eminim perde attığıma. Sonra düzelsin diye attık attık attık. Yok düzelmiyor.
Çok üzüldüm.
Filiz ablasını aradık hatta.
Daha çok kırışıyor.
Filiz ablası burada söylemiş demiş ki bunu pişir
Sonra ütüledik.
İki hafta ertelendi
bak tamam mı hazırladım demiş.
Kız
Alt
Heyecandan unutmuş.
demedim adı heyecandan. O ben nasıl aldım biliyor musun Filiz abladan o?
Ütüledim. İşte en son onunla açıldı.
Gece 12'de uyuyordu.
Normal ütüledim.
Gittim aldım öyle. Uyurken o bana hiçbir şey demedi.
Açılmadı. Arkadaşım ütüledi.
Öyle diyor telefonda ama uyuyordu.
Ütüledim açıldı.
Uyandırdım zorla çal çal bana vereceğim dedi ya.
Ben evimde ben soğanlarımı kaldırmıştım.
Gece 12'de ben insanlardan şey topladım.
Bazen alt kalkmışım. Benim
Yani kurgu murgu değil arkadaşlar.
Yiyecekleri. Kurgu falan değil. Doğru gerçekten.
Çok Kuru temizleme olabilir.
Her şey doğal ilerliyor burada.
Burada çok doğal. Pişmeden getirdim onu koydum oraya.
Katılmayan pişman.
Çok zor yani. Perde yıkamak.
Bir kere de bir kere de olsa deneyimleyin bu
Ne anlamı
Evet.
Keşke yıkamasaydım.
atmosferi.
Evet.
Güzel. Bazen kırılıyorum.
Açmasaydım.
Bak mesela ben Meryem'e kırıldım.
Ben mesela camlarımı hiç dokunmayacağım.
Kırıldı bana.
Çünkü güneş sıfır açmıyorlar ki.
Kırıldım, darıldım. Ben bakalım nasıl ne zaman affederim bilmem.
Konuşmuyor kız benimle. Bakma şimdi konuşuyor.
Kırdı beni.
Ama işte sen ilk günün
Ama güzel yani. Atmosfer, ekip. Valla.
Evet çok güzel.
Meryem sana kırılmış. Neden
Evet
Ben mesela halılarımın
kırılmış?
kırıldı bana.
Kırıldım.
burasını yeni yıkadım.
Ke
Ben de hepsine kırıldım.
Daha sermedim bile.
Ben de hepsine kırıldım. Ama ben ifade ediyor yani e, ben bir şey
Muhtemelen çekimden tekrardan gelecek.
Tabii hepsi yıkanmaya gidecek yani.
demiyorum. Yine onlara normal sıcakkanlı ve güzel davranışıma devam ediyorum.
Bunu da garanti
Neden kırılmış ama sana Tuğba?
Yıkamaya gidiyor.
Yıkamaya
Evine 3 layık görmüyormuş.
Çünkü ben ona üç verdim.
Ben halı çok sevmiyorum.
Üçlük bile.
Sen de herkese 3
Hani böyle
Ya da olacaksa böyle olacak.
verdiler diye mi kırıldın?
Yani atacağım
Evet diyelim evet.
Ben herkese üç verdim.
evde kuruyacak
Bence ben hala da aynı şey diyorum.
Salonda olabilir. Böyle çok kalabalık
İlk günün şey oldu böyle anlayamadılar.
Aynen.
Öyle üçü bastılar bana ama
Ama 3 bence çok kötü bir puan değil ki.
Aynen.
kötü bir puan değil mi?
Değil tabii.
Tabii çok güzel bir puan aldı.
Ya siz üçü niye bu kadar gözünüzde iyi bir puan?
Ortalama bir puan.
Çünkü gelin evini izlememiş.
İzliyorum, izliyorum.
Yemin ederim izlemiş. Senin değerinde bir eve biri basan var.
Ama bak genelde 3
Ben gördüm.
Ay yok artık.
Ben şaşırdım hatta dedim bütün kızlar 3 vermiş. Hepimiz aynı fikirdeymişiz. Ee, ne evini çok gömmüşüz ne de çok yani dörtlük bir ev zaten değildi. Gerçekten değildi.
İkiye demiş.
Hani 7 yıllık evlisin. Eşyaların zaten eski.
Ama şu beğenmişsindir o zaman.
Mesela şunu değiştirebilirsin.
Eşyalarım eski değildi Tuğba.
Ee, bak
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen kendi evine kaç
Eski değildi.
mod- modellerini
verirsin?
Değiştirecek mobilya değildi.
değiştirebilirdin. Çiçek.
Taş gibi hala.
Mesela çi-
Mobilyamda bir şey yok.
Sen kendi evine kaç verirsin?
Çok olmadı alalı.
Bak en az 4 verirdim ben de Bak şu an başka o şekilde bir olsa 4 verilirdi.
Orada bak benim resmen vardı. Orayı ben şey düşündüm hani.
Yani 3 3 değildi yani asla bence değildi.
Dolap yaptıralım dedim şöyle tavana.
sen 4 verseydin benim evimde 5'ti o zaman.
Sonra bir düşündüm taşındım. Eşim dedi çok dolacak kardıralım Her
Tabii düşündüğünde.
Bak bunu fark
yer dolap.
Ama bak ta, ta, bir şey, bir şey söyleyeceğim.
bunu fark ediyorsan senin evinin de 3 olup benimkinin 4 olduğunu kabul edeceksin.
Şu an söylediğim laf, lafa bak. Beni oyuna getirdi ama bak şimdi.
Gördün mü?
Beni oyuna getirdi.
Kabul ediyor işte.
Ha ay bakar mısın?
Ediyor ama arka planda ediyorlar.
Kız evet.
Ön planda seni evimden evimden karşılaştırdım.
Tuğba sen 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 beni oyuna getirdin şu anda.
Beni ev, evimle karşılaştırdım.
Anlamadım.
Benimki senin benimki 3'te seninki de 3.
Ay Allah'ım.
Kısasa kısa.
Gelen misafir.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Oyuna getiriyor beni.
Ne oyunu kız?
Ay anlamadım ki birden ben.
Şe- şeffaf konuşuyorum ya. Aynen.
Ben beni tanıyan tanıyor. Boş ver beni tanıyan tanıyor. Ben kendim burada çok açıklamaya gerek yok.